Merhaba arkadaşlar. Spor Toto 6. hafta tahminleri, Spor Toto analizleri ve Spor Toto yorumları Toto programı videomuza hepiniz hoş geldiniz. Adana Demirspor evinde Pendik Spor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Adana Demirspor oynadığı en son karşılaşmada 3-3'lük Üç skorla deplasmanda Hatay'da bir berabere kalıp evinde Genk'le bir bir berabere kalmıştı. Genk'e deplasmanda 2-1 mağlup olmuş. Ankara gücünde deplasmanda 1-1 bir bir berabere kalıp Osijek'e deplasmanda 3-2 mağlup olmuştu Adana Demirspor. Pendik Spor form durumuna baktığımızda Alanya Spor'la, Kasımpaşa'yla ve Beşiktaş'ta bir birlik skorlarla berabere kalmış. Hatay Spor evinde 5-1 mağlup olup deplasmanda Kocaeli Spor'a 2-0 kaybetmişti. Adana Demirsporla Spor'la Spor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Alanya Spor evinde Kasımpaşa'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Alanya Spor oynadığı en son karşılaşmada 1-1'lik Bir skorla Deplasman'da Pendik Spor'la beraber kalıp evinde Hatay Spor'la, Deplasman'da Rize Spor'la golsüz 0-0 beraber kalmıştı. Başakşehir evinde 2-0 mağlup muhalif edip Deplasman'da Breda'yla 1-1 beraber kalmıştı Alanya Spor. Kasımpaşa'nın form durumuna baktığımızda Trabzonspor'a 5-1 mağlup olmuş Pendik Spor'la 1-1, Hatay Spor'la 0-0 beraber kalmıştı. Evinde Ankara gücünü 3-2, Ümrani Sporu ise 3-0 mağlup etmişti Kasımpaşa. Alanya Sporla Kasımpaşa arasında olacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Fatih Karagümrük evinde Hatay Sporu konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Karagümrük oynadığı en son karşılaşmada Rize Sporu deplasmanda 1-0 kaybetmişti. Ankara ile 1-1 beraber kalıp deplasmanda Başakşehir 2-0 yenmişti. Evinde Beşiktaş'a 1-0 mağlup olup deplasmanda İstanbul Sporu ise 1-0 mağlup etmişti Karagümrük. Hatay Spor'un formduğuna baktığımızda Ada Demir Spor'la 3-3, Alanya Spor'la ve Kasımpaşa'yla ile 0-0'lık skorlarla beraber kalmış. Deplasmanda Pendik Spor'u 5-1, evinde Antalya Spor'u ise 2-1 mağlup etmişti Hatay Spor. Karagümrük'te Hatay Spor'a olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Fenerbahçe evinde Antalya Sporu konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Fenerbahçe oynadığı en son karşılaşmada 1-0'lık skorla deplasmanda Ankara gücünü mağlup etmişti. Twente'yi 1-0, evinde Twente'yi 5-1, deplasmanda Samsun Sporu 2-0 ve Maribor'u 3-0 skorla yenmişti Fenerbahçe. Antalya Sporu form durumuna baktığımızda Kayseri Sporla, Sivas Sporla ve Konya Sporla birbirlik skorlarla berabere kalmış. Deplasmanda Trabzonspor'a 1-0 Hatay Sporu ise 2-1 mağlup olmuştu Antalya Spor. Fenerbahçe ile Antalya Spor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Galatasaray evinde Samsun Sporu konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Galatasaray oynadığı en son karşılaşmada 3-0'lık skorla deplasmanda Gaziantep'i mağlup edip evinde Molde'yi 2-1, deplasmanda 3-2 Molde'yi yenmişti. Trabzonspor'u evinde 2-0, Lujibşinay'ı ise 1-0'lık skorlarla mağlup etmişti Galatasaray. Samsun Spor'un form durumuna baktığımızda Kayseri Spor'a 2-1, Fenerbahçe 2-0 yenilmiş, Sivasspor'la Spor'la 1-1 beraber kalmıştı. Evinde Bodrumspor'u Spor'u 4-0 yenip Deplasman'da Konya Spor'a 3-2 kaybetmişti Samsun Spor. Galatasaray ile Samsun Spor arasında oynayacak olan karşılaşma ilgi tahminim maç sonu 1. Kayseri Spor evinde Gaziantep'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Kayseri Spor oynadığı son karşılaşmada Antalya Spor'la 1-1 beraber kalıp Samsun Spor'u 2-1 yenmişti. Deplasman'da İstanbul Spor'la 1-1 Galatasaray evinde 0-0. Sivas Spor'la ise deplasmanda 2-2'lik seri beraberlikler almıştı Kayseri Spor. Gaziantep'in form durumuna baktığımızda Galatasaray'a 3-0, Konya Spor'a 2-0, Sivas Spor'a 3-1, Fenerbahçe'ye 2-1, Kasımpaşa ise 4-2'lik skorlarla mağlup olmuştu Gaziantep. Kayseri Spor'la Gaziantep arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Konya Spor evinde Rize Spor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Konya Spor oynadığı en son karşılaşmada Başakşehir'i 1-0, Gaziantep 2-0 yenmiş. Antalya Spor'la ve İstanbul Spor'la bir birlik skorlarla berabere kalmıştı. Evinde Ankaracü Konya Spor karşılaşmasını ise Konya Spor 3-1 kazanmıştı. Rize Spor'un form durumuna baktığımızda Karagümrük'ü 1-0, Trabzonspor 3-2 yenmiş. Alanya Spor'la golsüz berabere kalmıştı. Deplasmanda Adana Demirspor'a 2-1 mağlup olup evinde Ümrani golsüz berabere kalmıştı Rizespor. Konyasporla Rizespor Spor'la arasında Rize spor oynayacak olan Karşılaşma ile tahminim 1-0 çifte şans. Sivasspor evinde Ankara gücünü konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Sivasspor Spor oynadı. en son karşılaşmada Beşiktaş'a 2-0 mağlup olmuş. Antalyasporla Spor'la 1-1 berabere kalmıştı. Gaziantep'i 3-1 yenip Samsun Spor'la 1-1, Kayseri Spor'la ise 2-2 berabere kalmıştı Sivas Spor. Ankara Gücü'nün form durumuna baktığımızda Fenerbahçe'ye 1-0 yenilmiş. Karagümrük'le Adana Emir Spor'la 1-1'lik beraberlikler almıştı. Deplasman'da Kasımpaşa 3-2 yenilip evinde Konya Spor'a 3-1 mağlup olmuştu Ankara Gücü. Sivas Spor'la Ankara Gücü arasında olacak olan karşılaşma ileki tahminim 1-0 çifte şans. Trabzon evinde Beşiktaş'ı konuk ediyor. Her iki takımın Form durumuna bakacak olursak Trabzonspor oynadığı en son karşılaşmada Kasımpaşa'yı deplasmanda 5-1 yenmişti. Evinde Rize 3-2, deplasmanda Galatasaray 2-0 kaybetmiş. Antalya Sporu 1-0, Trabzon genç takımını ise 5-0 mağlup etmişti Trabzonspor. Beşiktaş'ın form durumuna baktığımızda Sivas Sporu 2-0, Dinamo Kiev'i 1-0, deplasmanda Dinamo Kiev'i 3-2 yenmiş. Pendik 1-1 bir berabere kalmıştı. Evinde Nefçi Bakü'yü ise 2-1 mağlup etmişti Beşiktaş. Trabzonspor'la Beşiktaş arasında oynayacak olan karşılaşmaya ilgili tahminim. 1-2 çifte şans. İstanbulspor evinde Başakşehir'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak İstanbulspor oynadığı en son karşılaşmada Başakşehir deplasmanda 1-0 yenmişti. Kayserispor'la ve Konya Spor'la 1-1 berabere kalmıştı. Evinde Karagümrük'e 1-0 mağlup olup Antalyaspor'la ise 1-1 berabere kalmıştı İstanbulspor. Başakşehir'in form durumuna baktığımızda Konya Spor'a 1-0, İstanbul Spor'a 1-0, Karagümrük'e 2-0, Alanya Spor'a 2-0 mağlup olup evinde Almakya'ya ise 3-1 mağlup etmişti Başakşehir. İstanbul Spor'la Başakşehir arasında e oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Manchester United evinde Brighton'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Manchester United oynadı en son karşılaşmada Arsenal'e 3-1 kaybedip Nottingham'ı 3-2 yenip Tottenham'ı 2-0 kaybetmişti. Wolves'i 1-0 yenmiş. Atletik Bilbao ise 1-1 berabere kalmıştı Manchester United. Brighton'ın un form durumuna baktığımızda Newcastle 3-1 yenip West Ham'a 3-1 kaybetmişti. Wolves'i 4-1 Luton'u 4-1 yenmiş. Royal Vallecano ile ise 1-1 berabere kalmıştı Brighton. Manchester United'da Brighton arasında oynayacak olan karşılaşma ile tahminim. Maç sonu 1. Valencia evinde Atletico Madrid'i e konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak. Valencia oynadığı en son karşılaşmada 1-0'lık skorla deplasmanda Alaves'e kaybetmişti. Osasuna evinde 2-1 mağlup olmuş. Las Palmas'ı 1-0, Sevilla'yı 2-1 yenip Aston Villa'yı ise 2-1 mağlup olmuştu Valencia. Atletico Madrid'in form durumuna baktığımızda Rayo Vallecano'yı 7-0, Numancia'yı 2-0 yenmiş, Betis'le golsüz berabere kalmıştı. Granada'yı 3-1 yenip Sevilla ile ise 1-1 berabere kalmıştı Atletico Madrid. Valencia ile Atletico Madrid arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim. Maç sonu 2. Real Madrid evinde Real Sociedad'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak. Real Madrid oynadığı en son karşılaşmada Getafe'yi 2-1, Celta Vigo'yu 1-0, Almeria'yı 3-1, Atletico Bilbao'yu 2-0 yenmiş, Juventus'a ise 3-1 kaybetmişti. Real Sociedad'ın form durumuna baktığımızda Granada'yı 5-3 yenmiş. Las Palmas'ta 0-0. Celtefigo ile ve Girona ile birbirlik skorlarla berabere kalıp Deplasman'da Betis'i 1-0 mağlup etmişti Real Sociedad. Real Madrid'de Real Sociedad arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Inter evinde Milan'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Inter-Milan oynadığı en son karşılaşmada Fiorentina'yı 4-0, Cagliari'ye 2-0, Monza'yı 2-0, Egnatia'yı 4-2, Salzburg ise 4-3 yenmeyi başarmıştı. Milan'ın form durumuna baktığımızda Roma'yı 2-1, Torino'yı 4-1, Bologna'yı 2-0, Novara'yı 4-2, Sahel'i ise 4-0'lık skorla mağlup etmişti Milan. Inter ile Milan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Fiorentina evinde Atalanta'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Fiorentina oynadığı en son karşılaşmada Inter'e 4-0 kaybetmişti. Rapid Wien 2-0 yenip Lecce ile 2-2 berabere kalmıştı. Deplasmanda Rapid Wien'e 1-0 mağlup olmuş. Genoa ise deplasmanda 4-1 mağlup etmişti Fiorentina. Atalanta'nın form durumuna baktığımızda Monza'yı 3-0 yenip Frosinone'yi 2-1 kaybetmişti. Sassuolo'yu 2-0 yenmiş. Juventus'ta 0-0 berabere kalıp deplasmanda Pergolette'yi ise 3-0 mağlup etmişti Atalanta. Fiorentina ile Atalanta arasında oynayacak olan karşılaşma ile tahminim 1-2 çifte şans. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddia programı ve iddia bülteni günlük iddia sağlam taktikleri SoccerX yayınlarımızda görüşmek üzere hoşçakalın.